Sevgili YouTube, yepyeni bir Rogue Company videosuyla birlikteyiz. Şimdi Dallas videosu geliyor. Dallas'la oynuyoruz. Bakalım nasıl bir maç olacak. Bundan sonraki ilerleyen dönemlerde yeni çıkan karakterle V Y'nin de aynı zamanda sorup duruyorsunuz. Onların da inceleme videosu yakında gelecek, rehber videosu. Ama daha bende o karakterler olmadığı için, bir süredir oynamadığım için hemen atamadım ama yakında gelecek. Neyi açalım ilk başta?
Arm the bomb or eliminate all enemies.
Abi koşarken reload atmayı açalım şimdiden. Hemen adamların yerini görelim abi. Bir tanesi dibimde pusuyor. Kardeşim hayırdır?
We have armed the bomb.
Hayırdır yani.
Protect it.
Hemen yerini göstereyim. Dallas severim bu arada chat. Adamları da gösterdik yerini. Bir backstep'imiz var. Backstep'imiz var. Aha öldük. Çok güzel, bizimki aldı oradan ikisini. Çok güzelsin.
forty-five seconds remaining.
You revive me. Don't go there. Revive me. Sen gelene kadar. Kanke.
thirty seconds remaining. Not much time left.
Buradan kapıyı açıp arkasından vuracak abi.
ten seconds remaining. Stay strong.
on saniye dayan lan, beş saniye daha dayan. Helal lan. Kazandık abi. Nice. Güzel güzel başlangıç. Adam oynadı chat. Adam oynadı. Ben sanırım şey oynayacağım ya.
Right you are.
A K oynayacağım bu maçta. <coughs> Kaybetmişiz aynen burada. Son saniye dedim hani şey yapar, çözemez. Patlar dedim ama çözememiş. Ben kazandık sandım o yüzden. Bir saniyeyle kaybettik herhalde. Yarım, yarım saniye falan yani, bilmiyorum.
Deploying lethal.
We control the site. Defend it.
Kazanırız kardeşim, problem değil yani.
I gotta be honest.
Area clear of hostiles.
Tek miyim acaba chat?
Nice and clean.
<laughs> Şunu bir alalım, şunu bir alalım.
I reckon that'll work.
<clears throat> Tertemizdi. Abi iki kişi sağ alttan geliyor. Buraya gitmemiz lazım. A tarafında güzel bir fight dönecek.
Who's the fastest gun?
We control the site. Defend it.
Güzel. Arkasından bizimki gelir vurur ya.
forty-five seconds remaining.
Tertemiz üç vurduk, tertemiz. Güzel.
Area clear of hostiles. Nice and clean.
Ateş ediyordulardılar. Karşı takım ağlayacak galiba.
Right you are.
Aç. Açalım bir de. Dallas güzel karakter. Severim arkadaşlar. Dallas güzel ya. Ranked'de en çok kullanılacak karakterlerden bir tanesi olacak Dallas. Bir Glitch, bir Dallas, bir de neydi lan diğerinin adı? O can, can veren adamın adı neydi abi? Hatırlayamadım.
Who's the fastest gun?
We control the site. Defend it.
Need help.
Hacım vursana benim yanımda duracağına. Lan gördün. Ah be abi, fanto fantomumuz biraz hödük galiba arkadaşlar.
Enemy spotted.
Evet, G G olsun olsun, sıkıntı yok. Onlar da oynadı. Tutorial'ını oynadım. Çok iyiymiş oyun. Aynen, güzel, keyifli oyun ya. Ben beğeniyorum şahsen. Ama Ranked'ı gelmesi lazım işte. Ranked gelirse çok daha iyi olacak.
forty-five seconds remaining. Enemies destroyed the bomb. Regroup and try again.
Oyun ücretsiz, oynayabiliyorsunuz. Epic Store'da var. Epic'ten indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu ne yapıyor? Hipfire Accuracy. Aslında bu da fena değil de. Şunu bir açmak istiyorum.
That'll
Önce. Hızlı bir regen alalım.
move here.
Affirmative.
Adamlar niye dağılıyor abi karşı takım?
I've got the objective.
We control the site. Defend it.
A little help, please.
I need a hand.
Abi gerçekten ölüyor musunuz tıkır tıkır ya?
forty-five seconds remaining.
Damn fool. Lethal out.
Ama ama mermim bitti. Ama mermim bitti chat.
thirty seconds remaining. Stay frosty. Enemies destroyed the bomb. Regroup and try again.
Bitmeseydi. Üçüncüye de fight diyebilirdim belki ya. Neyse, sıkıntı yok. Düşürdük o kadar. Bunu bir recoil düşürüyormuş. on bir bin var. Şunu açsak, bunu açsak. Tamam, bütün perkleri açabiliriz bunda. Ayak sesi yapmayalım. üç iki. iki round daha verirsek kaybediyoruz arkadaşlar.
I've got the objective.
We control the site. Defend it.
Lethal out.
Move here.
Enemy spotted.
Phantom Cross koymuş bekliyor abi.
forty-five seconds remaining.
Go here.
thirty seconds remaining.
Hey, help me out.
And go here.
Enemy spotted.
This is what I do.
Abi adam burada burada hadi ya.
ten seconds remaining.
Abi sen ciddi misin ya?
Enemies destroyed the bomb. Regroup and try again.
Abi adamlar iki kişi yatmış oraya bekliyor ya. Çok garip. Hala ranked gelmedi evet maalesef. Yukarıda sniper'ımız var ama adamı vuramıyor maalesef.
Right you are.
Önünde kutu arkasında yatan adamı görüyor üstten normalde orası. Ama maalesef vuramıyor abi. Niye Phantom alır böyle kolsuzlar bilmiyorum yani. Maçı kaybettik galiba ya. Öyle geliyor bana.
Lethal out.
Lethal out.
Aha öldürdüm herifi.
Who's the fastest gun?
Ah!
Protect it.
Backstep'e geliyorlar kesin bu arada. Arkadan gelen var.
Need help.
Hadi abi. Çok güzel, o da düştü.
All enemies have been eliminated.
Nice. Nice chat. İyi, bana ulti gönderebildi. Saint, o, Saint Dallas. Çok güzel karakterler abi. Ve uzaktan kaldırabilmesi falan efsane.
That'll do.
Alabiliriz maçı. İki round daha arka arkaya alırsak tabi. Adamların yanına atmış abi onu da.
Lethal out.
sixty seconds remaining.
Utility out.
Utility out.
Abicim gelecek misiniz artık? Hadi ya.
You okay? Deploying lethal.
Abi adam burada burada. Ha? Kür. Kaybettik abi maçı. Bana öyle geliyor şu an. Aha. Hadi kardeşim yapabilirsiniz. Bir tanesi düşük, ikiye bir. Kaldıracak ki arkadaşını.
thirty seconds remaining.
Next time, finish the job.
Aha kaldıramadı. Sağdan geliyor.
I've got the objective.
We have armed the bomb. Protect it.
Hadi lan alırsınız lan. Come on. Şeyden yukarıdan çıkacak adam muhtemelen. Solda. İpten çıkacak abi. Abi söylüyorum.
Enemy spotted. Go here.
You okay? You okay?
Hadi.
All enemies eliminated.
Helal lan. Saint adamsın sen. Saint. Adamsın sen kardeşim. Hadi aldık maçı. Come on.
Right you are.
Vermeyelim bunu ya. Şimdi bazıları Umut şöyle bir şey var. Neden öyle yürüyorlar diyorsun. Bazıları konsoldan oynuyor. Konsol işte Xbox, Nintendo Switch falan hepsi P C hepsi aynı platformda, aynı serverlarda oynuyor. Yani benim takımdakilerin yarısı PlayStation'da oynuyor olabilir. Misal veriyorum. Safe'teyim, safe'teyim. I'm in safe, I'm in safe.
Enemy spotted.
Abi gelsenize şuraya.
sixty seconds remaining.
Abi gelsenize. Alo.
Protect it.
Verdim sattım maçı arkadaşlar ya. Alamayacaklar bence. Ya biri, biri baksa beni kaldırırken oraya direkt alacak da. Galiba sattım arkadaşlar ya. Öldü bak bu. Çok kötü girdi. Çok kötü. Ulti bastı. Çok güzel. Helal lan. Abi şu Phantom'un yakın mesafe savaşına girmesine anlam veremiyorum.
forty-five seconds remaining.
Sniper'sın sen birader. Sniper'sın. Q'un var aynı zamanda falan. Adamın Q'su var. Zaten hayvan gibi smoke atıyor. Ama hiçbirini kullanmadı. Ne grenade'i ne bir şeyi.
thirty seconds remaining. Hold them off.
Çok güzel.
Lethal out.
Aha abi timing'e bak. Abi satacaklar maçı, yemin ediyorum satacaklar. Abi vallahi.
Ten seconds remaining.
Abi inanılmaz.
Stay strong.
iki bir. Come on. Abi inanılmaz yenildik.
Destroyed the bomb. Regroup and try again.
<laughs> Yenildik arkadaşlar. Yorum yok. Sevgili YouTube, yorum yok. Son round ben en azından iki vurmam lazım ki maçı alabilelim diye. Ama yapacak bir şey yok. Olur böyle. O patlamama olayını ben de anlamadım bu arada. Normalde tutunca pat şey olmaması lazım. Ama güzel maçtı bence yine de. Keyifliydi, heyecanlıydı. Bir sonraki videoda sevgili YouTube görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.